Smk Brothers'a hoş geldiniz. Ben Can. Evet arkadaşlar, bugün nihai lige çıkmak için maçlar atacağız. Görmüş olduğunuz bu tazı balon destesiyle 9. basamaktayız şu anda ligde. O zaman maçlarımıza geçelim. Evet, karşımıza Hero geldi. Acaba ne oynuyor? İskeletleri böldü. Arkadan tazıyla çıkalım biz de. Yarasaları da var. Yani iskelet, yarasa, toplayıcı, iksir golemi oynuyor gibi duruyor ama arkadan bir iskelet ejder atayım. İksir golemi ise zaten şimdi belli olur. Biraz agresif ama rakip de toplayıcı diktiği için evet, iksir golemi olduğunu anladık artık. Bir alev sallayalım ona. Güzel. Tamam. Oradan rakip ya oraya bir şey atmaya gerek yok. Biraz bekleyelim. Tamam, çarpma atmayacağım. Soldan bir barbar balon yapalım. Rakip orada iksir de harcadı. Havaya bakan kartı da zaten sınırlı olduğu için orayı almaya çalışalım. Güzel. Orada gece cadısı attı. O gece cadısının yarasalarına bir çarpma atalım. Ah be, bir tanesini kaçırdık. Tamam, güzel. Kuleyi aldık. Özellik bastı. Onu da iskelet ejderle tutarız zaten. Güzel. Hem kulesini aldık hem sağ kulesinin canını 1043'e kadar düşürdük. İksir golemini de attı rakip. Ha, gayet iyi oldu bizim için hani açıkçası. Evet, iskeletleri de böldü. Şimdi ona bir mega minyonla arkadan defansımızı kuralım. Şimdi sıkıntılı geliyor. Oraya bir... Tamam, iskeletlerin yediği nerf'ten dolayı da zaten orada evrimli iskeletleri tuttuk. Şimdi sol tarafı bırakıyorum. Şimdi sağ iki tarafı da savunmaya çalışırsak iki kuleyi birden kaybederiz. Evet, oraya bir çarpma gerekecek. Sıkıntı yoksa. 3 kuleyi de vermeyelim. Şimdi sağ tarafı bırakmasaydım, ya pardon sol tarafı bırakmasaydım rakip <clears throat> iki tarafı birden alabilirdi. Sıkıntı olurdu bizim için. Biz şimdi orayı almaya çalışalım. Bir taraftan da savunmamızı kuralım. Gece cadısı attı. Güzel. Sağ kuleyi de aldık. Oraya da bir barbarlar atalım. Evet, gayet güzel savunduk. Bir çarpma. Tamam. Güzel. Güzel. Hem iki kulesini birden aldık. Hem de rakip de oyunu bıraktı galiba. Barbara atalım şuradan. Bir tane daha koruma atalım. 10 tane barbar, 6 tane koruma. Mega minyonları sayamıyorum. <laughs> Evet. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Yani zor bir maç olmadı açıkçası. Rakibin ataklarını savunduk. Ve direkt 3 tacımızı aldık. Güzel maç oldu. İkinci maçımıza geçelim.
Evet, AZ'ye geldi. Qualia klanından bir arkadaş. Bir çarpma evrimini çevirmek için şöyle çarpmayı atalım. Şövalye attı. Arkadan onu iskelet ejderhalarla havadan eritelim. Kraliyet hayaleti. Ne oynuyor acaba rakip? Bana biraz hem Pekka havası verdi. Aha, 3 slasher oynuyor muhtemelen. Böyle bir deste 3 slasher'da olması lazım bildiğim kadarıyla. 3 slasher'da havaya bakan avcı. Bu kötü oldu ya. Tamam, kuleye bir tane vurduk. Gayet güzel. Orada bir de balon hasarı oldu. Gayet iyi. De avcının olması hiç iyi olmadı açıkçası. Avcı biraz sıkıntılı bir kart. Zaten balonu iki seferde öldürüyor. Rakipte de zaten hançerci var. Tek seferde öldürecek. Hem savunmayı hem atağı düzgün kurmamız gerekecek açıkçası. Arkadan bir iskelet ejder bırakıyorum ona. Alan hasarıyla birlikte o koçbaşını da indirsin. Mega minyonumuz da hayatta. Bir dönüne korumalar basalım. Okları da varmış. Orada hayduta başka bir şey atmaya gerek yok. Zaten kule birliğimiz alacak ya onu. Her türlü alıyor yani. Şimdi kule birliği de nerf yemesine rağmen hala oldukça güçlü bence. Mekaniği değişmediği sürece oldukça güçlü. Evet, rakip 3 slasher'leri böldü iki taraftan. Biz de tazıyla çıkıyoruz. Şimdi güzel bir defans yapıp atağımızı da güzel bir şekilde şekillendirmemiz gerekecek. Ona bir barbar atalım. Yoksa evet, alev topunu da atalım. Vurur mu? Güzel. Güzel vurdu. Şu an gayet iyiyiz ya. Kötü değiliz. Ona bir çarpma atalım. Kalanı zaten topçu halledecektir. Diyecektim ki koçbaşı attı. Korumalarla keselim onu. Tamam. Şimdi avcısı var. 3 slasher'ı var. Yani defansı kuvvetli rakibin. Okları da var. Ama toplayıcı dikti. Yani üzerine tazı gelirken neden toplayıcı dikti anlamadım onu. Arkasına bir balon atalım. 3 slasher'ı attı ama 3 slasher orada alev topu yerine direkt vur. Güzel bir de çarpma. Yani yine yetiştirdi avcıyı. <laughs> Vuramıyoruz bir türlü. Avcı 3 slasher'dan kurtulsak avcı geliyor arkadaşlar. Yani bayağı zor bir eşleşme açıkçası. Şövalye ile geliyor. Toplayıcıyı ikinci defa çevirdi. İkinci toplayıcıyı da attı. Bu rakibin fişini çekmemiz lazım. Aksi takdirde bayağı problem olacak. Çünkü iki tane toplayıcı var. Tamam, güzel. Şimdi avcısını mı atacak? Atar mısın avcıyı? Haydutla çekecek. Avcı attı. Güzel. O avcıyı orada alabilirse o Mega Minyon. Şövalye ölmesi lazım. Tabii.
Alın orada avcıyı. Çok güzel, tamam. İyi oyundu. <clears throat> Avcı orada yaşasaydı sıkıntı olurdu. Rakip artık son çırpınışlarını yapıyor ama. Avcıyı yine çevirdi ya. Şaka gibi. Allah'tan balon vurdu. Avcıyı nasıl çeviriyorsun abi sen? Tabii iki tane toplayıcısı var yani, normal. Evet. Son maçımıza geldik. Kazanırsak nihai lige çıkıyoruz arkadaşlar. Björn. Sanki böyle bir İsveçli edası var gibi rakipte. Böyle kuzey ülkelerinden birisi gibi. Arkadan tazıyla bir çıkalım bakalım. Maçımızı da iki kişi izliyor bu arada. Pekka. Ya Pekka destelerine genelde destenin yan kartlarına bağlı olarak ya anti oluyoruz ya Pekka bize anti olabiliyor. Evrimli büyücü varsa biraz problem olabilir açıkçası. Bakalım ne oynuyormuş. Pekka'nın yan kartlarında neler varmış. Bizim için önemli olan o. Biraz agresif başladı rakip. Böyle bütün kartlarını soldan attı. Neden böyle bir şey yaptı anlamadım. Evet, büyücü varmış bu arada. Evet, bayağı indirdik o kuleyi ya. Tamam. O büyücüye herhangi bir şey atmayacağım. Zaten kule onu temizleyecektir. Evet. Rakibin evrimli büyücüsünün olmasının biraz sıkıntısı var açıkçası. Ancak kule hasarında bayağı öndeyiz. Şu an iyi gidiyoruz açıkçası. Anka da varmış. Ya meta daha şekillenmediği için böyle garip desteler türeyebiliyor. Pekka spamda ya Pekka yaptı. Tutarız onu. Ya Pekka spamda neden Anka kullandığını anlamadım. Acaba iş yapıyor mu? Ben de bir denemek istiyorum açıkçası. Anka bende de elit durumda. Ben normalde Pekka oynuyorum ama bu video için hepsini dağıtacak. Tamam, tersten bir barbar balon yapar mıyız? Ne yapabilir acaba buna? Büyücüsünü elinden çıkarttı. Bir tek ankası var. Tamam, rakibi yakaladık. O da iyi oyundu dedi zaten. Şimdi solu alacağız. Sağında zaten canı bayağı az. Tamam, rakip oyunu bıraktı arkadaşlar. Ya açıkçası biraz <laughs> hızlı biten bir video oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Çok zorlanmadık açıkçası. Bu şekilde 3 maçımızı da tamamlamış olduk. Ve nihaiye çıktık. Bakalım kaç kupayla çıkıyoruz.
1840 kupayla çıktık. Eskiden yüzdelerini gösteriyordu oyun ya. Artık göstermiyor. Hani yüzde kaçla çıktım falan diye ama aşağı yukarı %80, %82 civarında. Evet, dünyada da 2087. sıraya girmiş bulunuyoruz. Top 2000'le küresele girdik. Ya küresel top 1000 ama nihaiye girdik. Şuradan da yereldeki sıralamamıza bakalım. Kaçıncı sıradaymışız? 2000. Evet, yerelde de 45. sıradayız arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.